كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın arkadaşlar. Şimdi Allah dostlarının namazlarına iyi bakın. Bir hemen bir kerat cetveli hesaplama yapın. Şu namazlara bir bakın. Bir de kendi namazlarımıza bakalım. Hadi bakalım. Ben söylüyorum, siz kendi kendinize kafada yorun. Zeynel Abidin ölünceye kadar yirmi dört saatte bin rekat nafile namaz kılardı. Farzlar hariç. Farzlar hariç Zeynel Abidin bin rekat ya. Allah dostlarından birinin bin tane ağacı vardı. Her ağacın gölgesinde iki rekat namaz kılıyordu. Farzlar hariç. Nasıl oluyor? E şu zamanda zaten zamanın bereketi kalmadı ki. Şimdi sabah kılıyorsun, peşine bakıyorsun, ay yatsı gelmiş. E şaka gibi ben sabah namazını şimdi hatırlıyorum. Sanki az önce kıldım sabah namazını. E yatsı geçti. Ertesi sabah geldi. Zamanın bereketi yok. Hadis-i şerifte geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Kıyamet yaklaştığı zaman yıllar ay gibi, aylar hafta gibi, haftalar gün gibi, günler saat gibi, saatler dakika, dakikalar saniye. Öyle değil mi arkadaşlar? Hepimiz dün çocuktuk, bugün koca adam olduk. Yarın öleceğiz, gideceğiz. Koca koca adamlar olduk. Nereye gidiyoruz? Fe eyne teshabun diyor Allah Celle Celaluhu. Bakın. Zeynel Abidin abdest almaya başlayınca sararıyor. Namaza durduğu zaman diyor titremeye başlıyor. Diyorlar ki ne oldu? Bilmiyor musunuz diyor. Biz, ben diyor kimin huzurunda duruyorum ya. Ben diyor kimin huzurunda duruyorum diyor. Acaba diyor ben, çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, siz namazdayken Allah'la konuşuyorsunuz diyor. Hadis-i şerif. Hadis-i şeriftir ha. Kul namazdayken Allah Celle Celaluhu konuşur. Acaba diyor ben Rabbimle konuşacağım, bana ne cevap verecek? Rengi sararıyor, titriyor, kendinden geçiyor. Tabiinden Müslim İbni Yesar namaza durduğu zaman diyor bakın. Allah korkusundan tek bir ses daha işitmezmiş. Normalde çok heybetli bir, bak çok heybetli biri tabiinden, yani sahabeden sonra gelen. Bütün ailesi, etrafındakiler ondan çok korkarmış. Öyle heybetli. Ama dermiş ki o, ben namaza durduğum zaman istediğiniz kadar konuşabilirsiniz, ben sizi hiç duymam. Bunların namazı böyle. Sahabelerden birinin evine yılan düşüyor namazdayken. Ev ailesi ortalık ayağa kalkıyor. Çoluk, çocuk, kadın perişan. Namaz bitiyor, diyor ki ya diyor, böyle kulağıma çok hafif bir ses geldi diyor. Ne oldu diyor, bir şey mi oldu? Eve yılan giriyor. Bizim eve şimdi fare mi küçük böcek girse arkada atom bombası atarlar eve. Öyle kardeşim. Adamlar hiç oralı değil. Bak. Bir kimse diyor bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazda sakalını kaşıyan bir adam gördü. Namazda sakalını kaşıyan bir adam. Olur mesela su kaldı burada, bazen böyle adamı acayip gıdıklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Onun dedi eğer kalbinde huşu olsaydı o dedi sakalını kaşımazdı.
Arkadaş bugün adam her tarafını kaşıyor. Ben donunu çeken gördüm kardeşim ya. Öyle ya. Şaka değil bu kardeşim. Adam bildiğin donunu çekiyor. Kapşon böyle kıştı. Hatırlıyorum çünkü camide yanımızda kalıyor. Böyle kapşonunu şey yapıyor. Baktım ettehiyyatı böyle yaptı. Dedim ben yanlış mı? Yanında dedim Blendax reklamı falan mı çekiyorlar? Şaka yapmıyorum ya. Adam yarımda namaz kılıyor kardeşim. Böyle saçını falan tarıyor. Kapşonu çekiyor. Şeyler yapıyor böyle. Lan oğlum ne yapıyorsun sen? Lan namaz mı olur? Yani Allah dostları off moduna geçiyor. Dünyadan kopuyor. Bizimkiler hala kopuyor. Hani müzik açsan oynayacak adam. Adam bir tanesi camiye gitmiş. Yanına köyün delisi denk gelmiş. Ülkeye gelince köyün delisi hoş geldin demiş. O da hoş bulduk demiş. O hesap yani. Allah rızası için bakın. Belh müftüsü Halef İbni Eyüp namaz kılarken, Allah aşkına iyi dinleyin burayı. Namaz kılarken sinekler musallat olur. Bak namaz kılarken sinek musallat olur. Az değil ha, bayağı bildiğin adamın üstüne sinek ordusu musallat olmuş. İnsanlar herkes onu izliyor. Acaba ne yapacak diye. Allah Allah. On diyor namazı bitince sordular. Sinekler seni rahatsız etmedi mi? Diyor ki ben diyor namazımı bozacak şeyleri kendime hiç alışkanlık edinmedim. Cevaba bak. Cevaba bak ve devamına bak. Diyor ki ben diyor şöyle bir haber aldım. Bir padişah suçluları yakaladığı zaman kırbaçlatınca bazıları padişah bu adam ne kadar dayanıklı desinler diye ah bile demezlermiş. Bununla diyor iftihar ederlermiş. Hatta bak kaç kamçı yedim ses etmedim diye gurur duyarlarmış. Ben diyor bu adamlar böyleyken Rabbimin karşısında diyor bir sinekten mi diyor etkileneceğim. <laughs> Bizde nasıl? Ettehiyyatü lillahi ve selamatü ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve selamu aleyküm. Ne oluyor be kardeşim? Ya sinek izliyorsun ya. Sinek izliyor adam, takip ediyor. Ya zaten sivrisinekse şak. Pat. Ama bir gün Allah biliyor. Camide namaz kılıyorum. Ettehiyyatı okuyorum. Şuramda bir baktım bir karartı var ama <laughs> harbi korktum. Açık açık söylüyorum kardeşim. Şöyle ufaktan örümcek buraya doğru konuyor. <laughs> Ben şimdi namaz, namazı bozmadım kardeşim, o kadar değil ya. Ama aklım çıktı, bizim namaz bu kadar. Dedim şuradan ısırsa yandık, örümcek adama döneceğiz iki dakikada. Oluyor, insanın başına geliyor. Arkadaşlar bu iş böyledir. Sineği takip etmeyeceğim, böceği takip etmeyeceğim. Senin onunla işin yok. Bak ne diyor? Bütün sinekler musallat olur. Umurumda değil ki diyor. Ben diyor benim namazımı bozacak şeylerle ilgilenmiyorum. Alakam yok diyor. Onlar bir, benim namazımı bozmaya çalışır ama ben, ben diyor buna müsaade etmem. Rabbim bize böyle namaz nasip etsin. Amin. <coughs> Bakın Allah aşkına iyi dinleyin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Münafıklık huşusundan Allah'a sığınırım.
Münafıklık. Ne demek? Yanında hoca var. Allahu Ekber. <laughs> Yanında hoca var. Niye? Yanında büyük bir hoca var. Allah dostu var ya da birileri görüyor. Allahu Ekber. Yanında kimse yok. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan ne oldu? Bu ne işte? Münafık huşusu. Desinler, görsünler, sevsinler, beğensinler huşusu bu. Lan ne mübarek adam, ne namaz kılıyor be kardeşim. Ben böyle namaz görmedim desinler diye. Ve bunu çoğu Müslüman yapıyor. Görüyorum kardeşim. Görüyorum. Bazen böyle büyük hocanın adam namaza duruyor. Adam bir namaz kılıyor. Kardeşim hoca bile ne oluyor lan diyor. Böyle namaz görmedim ben diyor. Ama kendi başına kıldığı zaman al sana büyük bela. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Münafıklık diyor. Huşusundan Allah'a sığınırım. Hey gidi. Adamı bırak, sinek konmaya gerek yok ki. Adam zaten sinek olmuş, uçuyor. Ee, takip ediyor hiç. Hiç umurunda değil. Adam telefonu ya bak Allah aşkına. Namazda telefonu sessiz alacaksın. Böyle yanındaysa eğer, böyle hani cebinde ağırlık yapıyorsa yüzünü kapatacaksın, ters bırakacaksın. Adam ne yapıyor? Böyle yüzünü çeviriyor. Namazda kimin aradığını göreyim diye. Ne yapıyor? Önemli bir arıyorsa hemen namazı hızlı hızlı kılıyor. Al sana. Böyle namaz mı olur? Böyle namaz olmaz. Böyle rezillik olmaz. Bu rezilliktir. Rabbinin karşısında nasıl duracağını bilmiyorsun. Münafıklığın alemi yok. Münafıklar Ebu Cehil'den daha aşağıda yanacak. Allah rızası için namaza dikkat. Bu akşam kurtulmamıza vesile olacak en büyük ibadet namaz. İki rekat namaz. Ama bizim namazlar nasıl arkadaşlar? Herkes bugün kendini bir çek etsin ya. Bir kontrol etsin.